Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
TAVŞİŞ TV'ye hoş geldiniz. Ben Elmas.
Ben de Su.
<coughs> Bu arada sanırım biraz grip olduk biz arkadaşlar. Videoda öksürebiliriz.
Evet.
Ne videosu çekeceğiz? Bir önceki videomuzda ev hanımı ve hizmetçi videosu çekmiştik. Ve çok kötü bir şey olmuştu. Hizmetçi birazcık kıt olduğu için çocuğu sandalyenin altına koymuştu. Ve çocuk çok kötü yaralanmıştı. Onun için hemen götürmek zorunda kalmışlardı hastaneye. Şimdi hastaneden geri dönüş videosu çekeceğiz. İşte dediğim gibi arkadaşlar hastaneye gittiler ve hastaneden geri dönüyorlar. Şimdi bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Nezaket ne yapacak yine onlara?
Kapandım hanımım, kapandım hanımım.
Sus sus ya sus. Kapandım diye bağırıyorsun çocuğum. Ay, kapıyı kilitledin mi sen? Git şu kapıyı kilitle.
Dedim hanımım.
Açık duruyor.
Anahtarımızı alalım.
Tamam kapat gitsin. Ay, İnanmıyorum. Ay.
Nasıllar hanımım? Kendileri?
Ya sen hiç sorma. Ne yapmışsın çocuğuma? Kovacağım seni.
Hayır hanımım.
Tamam sus. Bu sesine dayanmak için, dayanmamak için. Doktora gittik sen gelmedin tabii.
Evde yattım hanımım.
Aa, kapandın mı sen?
Evet hanımım bak. Kapandım, kapandım, kapandım da kapandım. Bak isterseniz siz de böyle kapanın.
Ay git be. Öf olmaz öyle şey. <coughs> Git. Sus. Zaten çocuğumun nesi varmış biliyor musun?
Nesi varmış bunun?
Hiçbir şey yokmuş. Oh, çocuğun sadece şurası birazcık morarmış o kadar. Tekerleğe gelmiş zaten.
Ay hanımım.
Bebeğim.
Yerleri yağlayayım, salatayı cifleyeyim, bebeği sandalyenin altına yatırayım mı hanımım?
Sus! Ben seni tokatlayayım mı kızım? Sus Nezaket, sus. Gel buraya.
Gelme hanım. Aa hanımım bak tavşan varmış burada.
Öf ne tavşanı. Çocuğun oyuncağı. Al şu çocuğu. Ya da dur. Sana güvenemem ben. Al şu şalımı çıkart canım.
Çıkarttım canım benim.
Koy onu. Koy onu. <coughs> Meleğim benim. Şimdi sen evdeyken ben asla arkadaşlarımın yanına gezmeye gitmiyorum. Bebeciğim sen
Hayır hanımım bak bir şey yapmam ben onu.
sus, istemiyorum. Ben şimdi hemen beşini.
Hanımım ben üst katı temizleyeceğim.
Ne üst katı ne bir şey. Buradasın. Yanımda gözümün önünde duracaksın. Şimdi ne yaptırsam sana birazcık ev temizliği yaptırayım. Sonuçta ben elimi değemiyorum temizliğe.
Evet hanımım.
Kirlenir elim falan. Dur. Düzgün dur. Ne yapsam?
Hanım.
Sus! Sen taklidimi yapma. Evet, şimdi ne yapsam? Evet, şuraları siliyorsun düzgünce.
Pufimizi alalım. Temizlik iplerimizi yapalım. Pufimizi alalım.
Ay hayret. Güzel temizlik yapıyorsun. Geçen gün eve kamera koydu. Hanım bana ne demişti? Hanım bana ne demişti? Deli gibi evin içinde poz verip duruyorsun. Neyse ben bir çocuğa bakmaya gidiyorum.
Hanım bana demişti, hanım bana demişti, hanım bana demişti, hanım bana burayı süpür demişti. Süpür demişti. Yo. Burayı kirlet demişti. Hemen alalım sabunumuzu. Biraz da kötü bir şeyler ekleyelim. İyi kokuyor. Koklar mısınız? Üf, pis.
Çocuk da uyudu, sessiz ol ne?
Hanımım bakın.
Bağırma. Nezaket ne yaptın buraya?
Hanım bana demişti, hanım bana demişti.
Sus sus. Hanım sana sus demişti. İlk elimi sürmeyeceğim bugün dedim.
Hanımım.
Ne var?
Bu çanta sizin mi? Çok güzelmiş.
Sus. Öf. Bundan sonra işleri kendi yapıyorsun. Ha ben seni anladım. Ay daha kirli duruyor. Şimdi burayı kirletiyorsun.
Kirletiyorum. Hii, temizleyeceğiz. Hanım bana demişti. Temizle demişti burayı.
Artık çözdüm bunun beynini. Tabii ki de.
Zımbalayalım mı? Yok, zımbalamayalım.
Ya ne zımbası?
Hanım bana
Git. Artık sen dilini çözdün be kadın. Of çocuğumu da ağlattın ya. Tamam bebeğim.
gelsin sileyim ben.
Sevmesen. Şu çocuğu alıyorsun. Düzgünce ağlatıyorsun.
Alıyorum, tamam. Düzgün mü alayım?
Düzgünce ağlat, tamam mı? Götür odasına beşiğine koy. Yok, götür odasına yere koy, iyice ağlasın. Heh. Oh. Hayır canım, odası benim odam orası. Gel, oda şurası. Hah. Gel ya gel.
Agucuk. Agucuk. Acı bıcı bıcı. Acı bıcı bıcı.
Üf, ben de gideyim şuradan.
Bakalım. Hanım bana demişti, hanım bana demişti. Hudu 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 hudu. Hudu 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 hudu. Uyu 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 bakalım. Uyu uyu. Beşiğini koyalım hemen.
Ya koy yere, yere koy yere. Ya yere koy git.
Beşiğini koyalım.
Yere koy.
Hemencik koyduk.
Ya gözükmüyorsun kameraya, kamera boş kaldı ya.
Hemencik de güzel de koyduk beşiğimizi.
Heh, yatsın orada. Hanımım.
Sen bana seslenmeyeceksin. Allah, ben sana sesleneceğim. Çocuğu al, uyuttun mu?
Uyuttum. Güzelce.
Gel buraya ya. Gidip durma şuralara.
Tamam.
Sinir etme beni.
Tamam.
Az maaş vereceğim. Maaşını keseceğim. Cinlerim tepeme çıktı.
Hanımım istersen 6 dakika içinde buraları hemencecik temizleyebilirim.
Hayır, asla. Şimdi geliyorsun buraya.
2 dakika kalmak üzere de bitirebilirim.
Hayır. Ay, bana bir şeyler oluyor sanırım. Gına gel.
Hanımım. Hanımım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bizim videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar Ece Sugil bize geldi. Ve babamız dedi ki 8 dakikanız var. Biz de yetiştirmeye çalışıyoruz. Onun için birazcık ima katmaya çalışıyoruz. 6 bilmem ne. İşte o şekilde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Unutmayın. Sakın unutmayın ama.
Evet, sakın abone olun. Like atın. Like.
Yoksa sizi rüyalarınıza gireriz.
Rüyanızda size şeker verir. <laughs> Bye bye.
Bye.